Arkadaşlar, bugün size Subway Surf PC'de para hilesi yapmayı öğreniriz. Paranız hiç bitmeyecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ben denedim kendim ve ben Sezer Çelik, yanımda arkadaşım Barış Tural var.
Evet arkadaşlar, benden de merhaba.
Öncelikle videonun altına vereceğim URL'den Cheat Engine 6.3'ü indirmeniz gerekiyor. Bu genelde bütün bilgisayarlarda olabilir. Siz bilgisayarınıza varsa indirmenize gerek yok. İlk önce Subway Surf dosyamızı açıyoruz. Play. Arkadaşlar, ilk önce parama dikkat çekmenizi istiyorum. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi ben bu hileyi önceden yapmıştım. Param bu. Sonra bu dosyayı aşağı indirip Cheat Engine'e açıyoruz. Buradan şu gözüken yere tıklayıp Cheat Engine'i seçiyoruz. Sonra paramızı yazıyoruz buradan. Paramız 999 361 361 843 843'ü tıklayıp First Season diyoruz. Önümüze böyle bir dosya çıkıyor. Bu kalsın, sonra bir alışveriş yapalım. Mesela bir kaykay alalım. Aldık. Gördüğünüz gibi biraz daha alalım. Paramız azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi burayı silip hepsini silmemize gerek yok. Çünkü param çok olduğu için bir yere kadar aynı. 243 yazıp Next Season diyorum. Gördüğünüz gibi buraya bir dosya geliyor. Bunu iki kere tıklayın, aşağı geliyor. Şu sayı olan yere, volley yazan yere iki kere tıklıyoruz. Ve buradan para değerini seçiyoruz. Çok büyük yazmayın çünkü olmayabilir. Mesela ne yapalım? 99.000 yapalım. Ok diyelim. Ve şuradan hemen buraya tıklayıp tekrar geldiğim zaman buradan bazı yerlere girin. Bakın paramız direkt 99.000 olarak değişti. Siz bunun değerini değiştirerek kullanabilirsiniz. Bizden bu kadar. Herkese selamlar. Barış sen de selam de.
Evet arkadaşlar, benden de herkese selamlar.
Gördüğünüz gibi ben bu parayı kullanarak bu bütün karakterleri, bunlar kuponlu olduğu için bunları büyüklemedim. Öbür karakterleri kendim açtım. Gördüğünüz gibi en pahalı karakter şu anda bende açık.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda karşılaşmak üzere, güle güle diyorum.
Ve benden de güle güle, görüşmek üzere. Hoşçakalın.